Fenerbahçe'de bir yıldız doğuyor. Daha önce UEFA Avrupa Ligi'nde ilk kez oynadıktan sonra yirmi iki milyon euroya Al Hilal'a satılan Yusuf Akçiçek'ten sonra bu kez de sarı lacivertli taraftarlar Yiğit Efe Demir'le gururlanmaya hazırlanıyor. Yiğit Efe belki ilk kez Avrupa maçında oynamadı. Ancak Brann karşısında sakatlanan İsmail Yüksek'in yerine oyuna alındı. Ön libero oynadı. altmış birde girdiği oyunda yedi nokta sıfırla iyi bir reyting yakaladı. İstatistikleri de dikkat çekti: top çalma, başarılı, iki, bir, tehlike engelleme iki zeminde ikili mücadele, kazanılan, üç, iki, hava topu mücadelesi, kazanılan, üç, üç, topla buluşma yirmi dört top kaybı bir isabetli pas on dokuz bölü yirmi, yüzde doksan beş, genç oyuncunun maç sonu açıklamaları da dikkat çekti. İster altı numara ister stoper ister kaleci olayım, Fenerbahçe için oynamak çok güzel, hiç fark etmez. Takım oyunumuz çok iyiydi. Maç maç gidiyoruz. Zemine de hazırlıklı geldik. Rakibi de iyi analiz edip kazandık. Performansımdan memnunum. Daha da iyi olacağım. Sıkı çalışmaya devam edeceğim. Hocam bana güveniyor, güvenini boşa çıkarmayacağım. Bu arma altında mücadeleme devam edeceğim.